Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Kanka Cypher bir trap anladın mı kanka? Burada makara oynamak lazım. Cypher trapleri oynamak lazım kanka oyunu. Cypher trapleri nerede a**ayım ya? Adam trapten geçti.
Lan ya. Dada. Dada. Bora. Dada.
Ne oluyor sana?
8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, 0.
Oğlum mal mısınız siz? Böyle bir gerizekalı ben hayatta görüyorum. Neyin yeni yılı oğlum, aptal mısın ya? Ya yeter! Bu gerizekalısı yeter. Aptal beyinsiz. Beyinsiz. Lan Dobe'nin ağzı gördün mü? Dobe'nin ağzı gördün mü? Ne olmuş amına koyayım?
Şizo yürüyebiliyor mu? Koşabiliyor mu? Bu kadar mı koşuyorsun lan? Şizo?
Şaka lan şaka, buradayım.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dedim, duymadım alo.
Saygılar abi.
O ne ya öyle kedi mırıldanmaz gibi. Otur. Herkese benden ıhlamur sıcak olsun hadi.
Sırf birkaç tane abaza ile birlikte ana sayfada belki bir şekilde screenshot düşmüş, bu videoyu görenler birkaç abazayı belki disipline sokup da kendi kitleme katabilirim diye tam burada durdurdum. Evet, nereden bildin? Aynen öyle, manipüle.
Askımın anasını benim. Ana el bombası attım, kaçın kaçın kaçın. Kemal anamızı Kemal anamızı.
iPhone 16 Pro Max 1 TB Ülkemize giriş fiyatı yaklaşık 58.934 lira.
Gönder hocam.
33.333 lirasını özel tüketim vergisi.
Abi özel tüketim vergisi çok mantıklı. Çünkü arkadaşlar yani telefon alo alo yapmıyorsunuz mu sadece? Tuşlu telefondan devam abi. Bunu niye alıyorsunuz? Bu özel bir şey zaten.
Bir kez daha verginin vergisini vererek toplamda 99.999 liranın %20'sini KDV olarak eklediğimizde 119.999 lira, yani iPhone 16 Pro Max 1 TB'ın fiyatını bulmuş oluyoruz.
Evet. Mantıklı abi. Mantıksızlığı gördünüz mü biraz önce alınan vergiden? Ben görmedim.
Sadece gülüyorum.
Al seni oğlum alayım mı bak? Pembiş yakışırsın.
Olur. Kaç yaşında?
18 tam senlik.
Çok çok genç olmaz.
Maymun. Aynı benziyorsun.
<laughs>
<laughs> Ben ne yaptım ama?
Lan ben de makat yemiş oluyorum bu durumda.
Şapkalar, mapkalar falan hepsi çok güzel olmuş. Yapanların ellerine sağlık. Yolda konuşmuştuk.
Bak bu da böyle bağlanıyor.
Ben yandım.
Mal işsiz ya. Yürü la.
Köylü müsünüz?
Anan köylü.
Anam köylü evet. Anamın devrinde her yer köydü. Ama siz bu devirde köylüsünüz.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya bu ne oğlum, bu çocuk bak content ayağına falan götür. Ya ne yapıyor bu ya?
Adam var amına koyayım, ne merkezi ya?
Ya ne yapıyor bu ya?
Bu mu lan sıpa bu mu? Sen sıpa mısın sen?
Bak acıtıyorsun.
Acıtıyor arada beni.
Senin yüzünden sıkıştırma şu hayvanı, ısırmıyordu bayağıdır. Mert bırak, yasak sana kara. Ben de sana yapacağım.
Ben de sana yaparım.
Acıyor, yapma dur.
Gel Samet. Dayı bana bir el atın.
Nasıl dayak yememiş bu adam burada? Helal olsun.
Yapacağınızı şey ya. Tokarım ya.
Dur lan dur oğlum dur. Lan.
Anneciğime sevgilerle 13 inç.
13 inç yazıyor, 13 inç.
iPad Pro koruma kılıfı. Hadi.
Bir de küfür ediyoruz ya.
Kanka vallahi çok ağır bir de hayvan zıpladı kucağıma ya.
Gerizekalı ya.
Bir de dolduracak dedik ama.
Benim adım Mahmut Onaran.
Hayırdır aslan?
Nasıl?
Ne? Ya s**tir git.
Tamam oturuyorum. Bir şey eksik. Çantamda bir yerdeydi. Yerlerdeydi. Bekle. Aha. Oha. Oha. Aa.
Elimden geldiği kadar iyi oynamaya çalışacağım. Vur kır parçala bu maçı kazan abi. Kanser ne varsa. Da hile açın abi. Oğlum yok mu birinizde bol hak mol hak?
Yenisin galiba abi.
Ben terörist miydim? Ananı ne olduğumu unuttum bir an.
Açayım mı Burak? At bir tane bomba.
Aç, aç.
Açtım.
Ama görmemiş bir şey. Aç, açtın mı? Niye öyle oldu?
Ananı Burak! Görmüyorum bir şey.
Bak göstereyim size. Mini etek ultra. Ben kimsenin giydiğine karışmıyorum ama Ankara'da ayazın ortasında da bunu giyersen götünün arasında buz oluşur yani. Biraz mevsime uygun giyinmek lazım. Ha. Yazın giyiyorsan giy.
Seni gidi seni.
Anladın mı?
Abi böcek var.
Böceği şey yaptı, öldürdüm galiba.
Çok kötü ya.
Bu kadar şey olduğunu bilmiyordum ki.
Böcek mi attın abi?
Evet, böcek
Bana yapsan çığlık atarım yani.
Atmamıştım burada, gel buraya. Mercimek köftesi ver bana.
Bütün gün sizinleyim ama enerjik bir şekilde. Ama uykum zaten az uyuyorum ben. Ay orada bir şey var, ben orada bir şey var. Vallahi bir şey geçti.
Bir tane müşteri temsilcisine bağlayacaksın. Diyeceğim ki yapı çalışması mı var? Var mı yok mu? Bunu konuşacağım ya.
İnternet erişiminde sorun yaşıyorsanız modem ve bilgisayarınızın internet ayarlarını kontrol ediniz.
Müşteri temsilcisi.
Sizi anlayamadım.
Müşteri temsilcisi insan. Konuşan insan. Gerçek.
Sizi anlayamadım.
Müşteri temsilcisi.
Anlayamadım.
Müşteri temsilcisi. Çok teşekkür ederim.
Bir git diyor biri bana.
Nasılsın Mustafa?
Seni.
Düzgün konuş ha.
Onu vurdun ananı ama söyleyeyim. Beyler çocuğu da demezseniz hani ben vurdum ya bir yandan.
Aa, büyük bencillik geldi.
Oy. Oy.
Verilmiş.
Verilmiş.
Bazı çiçekler bazı topraklarda olmuyor. Hayatın gerçeği bu.
Alta basılı tut. Şimdi F4'e bas. Yaptı gerçekten gerizekalı. Yaptı gerçekten kanka. Çocuk salak. Çocuk salak Eren.
Abi bana bakıyor, bana bakıyor. Kaleci oynatıyor.
Guys, I have a plan. We role playing to AFK and they are bored.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Come to kill. Allah kahretsin, sorry, sorry.
Troll mü ne bu?
Ben İngilizceyi sökeceğim de.
Geliyor
Ses. Geliyor lan, geliyor.
Ne yapıyor?
Bir dakika.
YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.